Sizinle birlikte PK XD oynuyoruz. Hem de şu kadar diğer videomda okumuştum. Garajda şeyler diyordu. Şu falan bu falan şu diyordu. İşte onu yaptık. Ama şimdi ben baktım az önce bir telefon istiyordu. Size göstereceğim. O gitti. Bir telefon pert ya. Ha, nasıl zıplayamazsın? Açık telefonu geç oynamak çok kötü. Biraz daha kötü olsa da atardı. Yani oyuna giriş bile yapamazsın. Ya kesildi mantığı. Arkadaşlar çok ses çıktığı için yukarı çıktım. Yukarıda çok internet çekmiyor. Kardeşim geliyor 2-1. Kapıyı sertçe kapatacağım. Sertçe kapat. Kapatırsam sertçe. Kardeşim deli olmuş. Arkadaşlar şu zor parkuru da bitirdik. Peki size de her zaman şey olursa. Eğlen kal. Şu garaj için size hemen göstereyim şurada. Ya da yapıp göstereyim 1000 TL. İlk saniye pizzacıydık bak. Ha, reklam. Ha. Şimdi normal bir oyunun videosu çekilmiyor. Bu video bir tane kızdan başlamıştı. O kızın tavrı işte ben sen bir Noah salatasını koyayım. Evim bak, evin evim. Canım evim. Şurada bir tane kaymayı deneyeceğim. Bunu da merak ettim. Bunu. Ana belki geldik. Ha, pizza dağıtıp gideceğiz.
Gidemedik mi? Ay bundan girmiyordu. Koşayım çok deli ya. Görmüş an. Telefonu ikimiz kullanıyor. O da yetmiyor. İlla full oynayacak. Telefon benim. Diyor ki. Yani sen ne bir ortak da kullanıyoruz. Ortak kullanıyoruz gibi. Onun olduğundan diyor ki. Ya mane sen şey mane diyor. Mane mane. Sabahları okula gidiyorum. Bana telefonu ver diyorum. Tamam diyor. Sonra geliyor. Bari hayırdır an heyecanlandırıyor ya. Bak size böyle eğer kardeşiniz varsa şanssızız. Ay, şanssız birisisiniz. Böyle insanlarla arkadaşsınız, arkadaşlarınızı kesin. Ya kardeşim en hızlı video sonra diyorsun. Diyorsun ki ya sen kısa sürede yapıyorsun. Az veriyorsun arkadaşım. Abicim orada niye göstermedin? Oraya gittim o kadar boş yere. Orada bak şuraya gittim kardeşim. Ben orada da yapsaydın. Hasta ya. Bitti minter oldu mu? Ya. Şu an kutu açarız belki. Şu kutu var mı? Güncellemede sadece bir tane kutu vardı. O da şu çıktığın robotun yanındadır. Bak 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 her yere kaykay yeri yapmışlar. Sen şuradan da kutu kazanalım. Çıkın. Kutu kazanıp da çıkarım. Pizzacılık eskiden neydi? Şey, eskiden daha az veriyordu, şimdi daha çok veriyor. Al şey. Oyun için yükseltme vardı. Bekle! Daha yeni aldık hayvan! Görmüş hemen telefonunu istiyor. Bağırmış kadir diyor. Ben onu demeyecek miyim? Ya kardeşim. Ha ver ver. Kardeşim sen az para verdin. Falan falan sen geç getirdin. Hemen yetmişim diyor. Hem kutusunu ver kanka. Kutumu ver. Arkadaşlar böyle kardeşiniz varsa nefret edeceksiniz. %100. Şunu göstereyim hemen 1000 TL'de.
Hı, 20 haftalık görevi tamamla. 20 haftalık görevi tamamla. Dur, araç sahip ol. Aracı nasıl sahip olacağız? Hadi araca nasıl sahip olacağız? Tamam çıkmak istiyorum. Hadi aracı nasıl sahip olacağız ya? Ayı gibi fiyat ver. Hem de sahip ol. Ayı gibi fiyat veriyorsunuz. Bıktım ya. Şu parkı biz bitirmiştik. Hakkı varmış ya ola. Ya şimdi tam aracı nasıl sahip olacağız ya? Vallahi insan oynayası gelmiyor. Oyunu paylaşım yanları ki. Siz oyunu paylaşıyorsunuz. Siz benim için bir şey önemli değilsiniz. Belki yakında yatılacağız. Nereden biliyorsun kanka? Ha belki işte kısa bir süre bırakırım ben. Oyun çok havalara geliyor sonuçta. Oyun çok havalara geliyor. Dur aracı nasıl sahip olacağız ya? Hadi iki tane sonra oynayacağız. Bıktım oyundan ya. Ha şunu alabiliriz belki. Ya arkadaşım bu ne ya? Bu ne arkadaşım? Fiyatlara bak ya. Fiyat. Bu ne arkadaşım, nasıl alacağız lan? Yapmıyorum bu evde. Ya arkadaşım burada görevler ne alaka? 20 haftalık görev. 20 haftalık nerede 20 haftalık? Oğlum gerçekten kanser bu oyun ya. O pizzada niye işe vermedin? Pezevenk. Böyle işleri kısıştırıyor ya. Araba. Ne şu mağaza? Normal baba modu özledim lan. Eski moddu. Eski modu özledim ya. Hiç çok kolaydı her şey. Zaten hepsini eskisi gibi getirmiş ha. Buradaki hiçbir emeği hiç yaramaz lan.
Hasta ya, oyun hasta. Yemin etsem doğru çıkacak ya. Evet, ağacı nasıl sahip olalım? Kadın fiyat ayı gibi yapıyor. Sonra diyor. Ama manyaklık. İki günde 15 bin. Eskiden çok iyiydi fiyatlar. Bıktım arkadaşım ya. Şu hayvan yeni gideceğim. Araba sahip ol lan. 20 haftalık görevi tamamla. 20 haftalık ne alakası var lan? Ne alakası var? Şu o kanka. Ne şu anda ne alakası var? O yana güzel değil. Şuradaki o yana güzel değil. Şuradakiler de güzel değil. Hayır, şu ben şeydeki hiçbiri güzel güzel değil. Doğru diyoruz. Evet, basıyoruz. Öyle bir iş yapmak zorunda kalacağız bunun içinde. Şuradaki fiyatlar nasıl? Onu merak ediyorum. Ha, konuşuyor. Ama oyunda bilgisayar var ama bilgisayarı kullanamıyoruz. Çok mantıklı ya. Çift KKS. 20 elmas ne ya? Hayvan abi iş yapmak zorundayız. Aşağı şu kaç? 10. İyi, alacağım şu an. Şu iyi fiyat. Ha ne güzel. Aa, çok güzel. Kamyon içine alışveriş de yapıyoruz. Ben senin geçmişsin. Acaba onu diğer videoda yaparız. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı kaçırmayı unutmayın. Elimden geldiği kadar yapıyorum. Şu parkuru 5 kere bitirmeyi videosunda gelebilir. Bay bay.